Eğitimci, yazar, profesyonel eğitimci Vural Çakır'ın İnsan ve Değer kitabı. Herkes değerler eğitiminden bahsediyor, herkes insandan bahsediyor. Değer dediğimiz şey aslında insan için değil mi? Yükseliş Yayınlarından çıkan İnsan ve Değer kitabını özellikle tavsiye ediyorum. Neden derseniz arkadaşlar şöyle bir özellik var. Hep değerler eğitiminde şu anlatılıyor. Diyorlar ki değerler eğitiminde iyilik yap, güzellik, sevgi, şefkat, hoşgörü, yardımseverlik hep bunlardan bahsediliyor. Ama arkadaşlar peki bunu neden yapmam gerekiyor? Bunun kodları nelerdir? Buna yönelik olarak eğitimci, yazar Vural Çakır üstadımız harika bir şekilde açıklamış bunu. Ben özellikle tavsiye ediyorum. İnsan ve Değer kitabını 2 defa okudum. Okudukça ve yine bir daha okuyacağım, bunu söylüyorum. Tavsiye ediyorum eğitimci arkadaşların, velilerin, yine öğrencilerin değerler eğitimi adı altında maalesef tamamen ticari düşünülen o kadar çok kaynak kitap var ki burada şunu gördüm, Vural Bey'e şunu söyledim. Hocam dedim, bunu yazmışsın ama bu kitapta ne gördüm biliyor musun dedim. Bazıları sadece yazmış olmak için yazıyor. Sen yazmamışsın, yüreğinle bilgiyi kazımışsın buraya. Hocam dedi, inanmadığım şeyleri söylemek bana zuldur dedi.